Merhabalar. Sizlerle bugün karpuz kek yapıyoruz. Tart kalıbında karpuz kek yapıyorum ıspanaklı. Şimdi öncelikle ıspanaklarımı haşlamaya başlıyorum. Ispanaklarımı haşladım. Şimdi süzüyorum. Evet, ıspanağımı kalıbıma aldım, süzdüm. Şimdi blenderdan çekiyorum. Evet, ıspanaklarımı çektim. Daha önce bunları haşlamıştım. Pürüzsüz hale getirdim. Şimdi bir bardağa alıyorum. Şimdi tart kabımı yağlıyorum. Tart kabımı yağladım. Buzdolabına kaldırıyorum. 2 tane yumurtamı kırıyorum. Bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Kabartma tozumu atıyorum. Ve çırpana kadar, eriyene kadar çırpıyorum. Mikserle de çırpabilirim. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Vanilyamı da ilave yapıyorum. Bir paket vanilyamı ilave yaptım. Çırpıyorum.
Ispanağımı da ilave yapıyorum. Bir bardak yağımı da ilave yapıyorum. İyicene karıştırıyorum. Bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Tamamen homojen haline gelene kadar karıştırıyorum. Ispanaklarımızın bu arada soğuk olması gerekiyor. Şahane pürüzsüz yaptık. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı un ilave ediyorum ve unumu eliyorum. Keklerimizin pürüzsüz olması için unumuzu elememiz gerekiyor. Kekimizin hamuru hazır. Önceden yağlamış olduğum tart kalıbımı dolabımdan çıkartıyorum. Şimdi döküyorum. Pürüzsüz bir halde, çok güzel. Evet. Hamurumu döküyorum. Böyle yayıyorum. Kalıbımı sallıyorum. Eşit şekilde dağılması için. Hamurum hazır oldu kekimin. Şimdi önceden ısıtılmış 150 derecede fırına veriyorum. Kekimizi 150 derecede 20-25 dakika pişirmek üzere bırakıyorum. Şimdi muhallebimi yapıyorum. Önce bir kaşık unumu ilave ediyorum. Yemek kaşığı tepeleme un koyuyorum. Bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Bir çay bardağı şeker ilave. Malzemelerimizi karıştırıyorum. Kuru malzemelerimizi karıştırıyorum. 2 su bardağı sütümü ilave yapıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ocağımın üstüne alıyorum, pişiriyorum.
Kekimiz de pişti. Şimdi bunu ters çeviriyorum kalıbına. Ters çevirip soğumasını bekliyorum. Evet. Rahatlıkla çıktı bile. Hemen çıktı kekimiz. Kekim hemen çıktı. Dibini yağlamıştım. Dolapta beklettiğim için hemen çıktı. Şimdi kabını alıyorum. Evet. Görünümüyle muhteşem oldu şimdi. Muhallebisine devam ediyorum. Bunu soğumaya bırakıyorum. Bu arada muhallebimiz kısık ateşte kaynıyordu. Şimdi bir kaşık tereyağı ilave yapıyorum. Bir paket vanilya ilave yapıyorum. Bir karıştırıyorum. Muhallebimiz kaynadı. Altını kapatıyorum. Evet, kekimizin üzerine muhallebimizi döküyorum. Kekim soğudu. Muhallebimi bir spatula yardımıyla düzlüyorum. Muhallebimin soğuması için, üzeri kabuk bağlaması için dolaba bırakıyorum. Sosunu hazırlamaya geçiyorum.
Üzerine sosu için bir kaşık şeker, bir kaşık nişasta ilave yapalım. Nişastamızı ilave yaptık. Karıştıralım. Ve üzerine sosu için bir su bardağı çilek suyu ilave yapalım. Vişne suyu da ilave yapabilirsiniz. Ben çilekten yapıyorum. Ve ocağın üstüne alıp kaynatalım. Sosum kaynıyor. Şimdi bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Muhallebimin üstü kaymak tuttu. Kaymak tutmasını gerektiren şey soğutmamız lazım ve sosla muhallebimiz birbirine karışmasın diye muhallebimin üstünü soğuttuk. Üzeri tuttu. Şimdi sosumu döküyorum. Şimdi üzerine süslüyorum. Çikolatayla süslüyorum. Siz istediğiniz çikolatadan süsleyebilirsiniz. Kekimizi süsledik. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. 2-3 saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Ve ardından servise hazırlıyoruz. Nasıl buldunuz? Karpuz kekim hazır arkadaşlar. Dolabımda 2-3 saat dinlendirdim. Üstü falan şahane oldu. Görünümüyle de çok güzel oldu. Çocuklarımız sevecek şekilde yaptım. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdi sunum aşamasına geçiyorum. Bakar mısınız? Karpuz deseni verdiğim kekimi şimdi kesiyorum. Dolabımda dinlendi tabii ki. Evet, sunumuyla, görünümüyle harika.
Bakar mısınız? Şahane karpuz kekim oldu. Herkese afiyet olsun tekrardan. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.